Merhaba sevgili yaylar. Bugün iki Ocak iki bin on dört Jüpiter günündeyiz. Dün doğan Oğlak Burcu yeni ayının etkileriyle beraber maddi konulardaki, e, kavramlar yine, e, sizin için gündemde görünüyor. E, bugün bir süredir ertelediğiniz bazı konularla ilgilenmeniz gerekebilir. E, bu yapmak zorunda olduğunuz bir alışveriş de olabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün iki Ocak iki bin on dört Jüpiter günündeyiz. Oğlak Burcu'ndaki Ay bugün öğleden sonra on üç on beşte Venüs'le kavuşacak ve hemen ardından boşluğa girecek. Bugün dün doğan Oğlak Burcu yeni ayının enerjileri devam ediyor. Gökyüzünde biraz stresli ve gergin enerjiler söz konusu. Özellikle ay boşlukta olduğu için öğleden sonraki saatlerde yeni girişimler için şartlar çok uygun olmayabilir. Sosyal ilişkilerimizde ve bayanlarla olan ilişkilerimizde, annemizle olan ilişkilerimizde de daha dikkatli ve e, temkinli olmamız gereken bir süreçte olacağız. Ay akşam on dokuz sıfır dörtten itibaren Kova burcuna geçiş yapacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.